Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Kuveyt ve Afganistan karşılaşmasında, Kuveyt'in taktik disiplini ve oyun planlaması sıklıkla rakipler üzerinde üstünlük sağlar. Yüksek enerji düzeyi ve hızlı hücumlarıyla bilinen Afganistan, karşılaşmada hızlı gol arayışında olacaktır. Ancak Kuveyt'in defansının sıkı ve bilinçli olduğunu biliyoruz. Öte yandan, Afganistan her ne kadar etkili bir oyun oynasa da, genellikle oyundaki hatalarından dolayı kaçırdıklarının maliyetini ödüyor. Kuveyt bu hataları iyi değerlendirebilen bir takım ve gol fırsatlarını iyi kullanıyor. Boşlukları iyi değerlendirerek skor üretme potansiyelleri yüksek. Tahmin üç nokta beş üst oran bir nokta altmış altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.